Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 250 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 3 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan otoparklı ve yüzme havuzlu bir ev tanıtacağım. Aynı zamanda full eşyalı değerli arkadaşlar. İhtiyaç üzeri satılıktır. Sinan kardeşimle beraber şu anda evin girişine geldik. Değerli arkadaşlar, Sinan kardeşim bu videoyu çekerken aynı zamanda drone görüntüsünü de videonun içerisine yerleştirdi. Ön tarafta gördüğünüz üzere güzel bir yüzme havuzumuz var. Hemen savaklı sistemle yapılmış denge deposu, motor dairesi güzel bir şekilde yapılmış. Devam edeceğiz. İskanlı, kat mülkiyetli, deprem yönetmeliğine uygun, dört cephesinde kamera güvenlik sistemlerine yapılmış güzel bir evden bahsediyoruz. Yan tarafına da baktığımız zaman limon çamları çeşitli bitkilerden yapılmış güzel bir evden bahsediyoruz. 3 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan gerçekten harika bir ev. Her odamızda da kamera, klima sistemleri mevcut. Tabii şimdi hemen yan tarafa geçiyoruz. Yan tarafa geçtiğimizde de harika bir kış bahçesi var değerli arkadaşlar. Hemen yan tarafa geldiğimizde gene hem otoparkı hem yaya giriş kısmını görüyoruz. Birinci katı da patlak taş dediğimiz taşlardan dekore edilmiştir. Dediğim gibi gerçekten güzel bir ev. Çelik kapıyı açtığımızda harika bir koridor bizi karşılıyor. Sinan kardeşimi hemen içeri alıyorum. Kapıyı kapattığım zaman da burada güzel bir portmanton yani vestiyer alanımız var. Hemen mutfağa geçelim. Özellikle hanımlar için mutfak çok önemli değerli dostlar. Beko marka bir buzdolabımız mevcut. Siyah granit evye, çimstone tezgahımız mevcut. Set üstü ocağımız, davlumbaz, fırın. Tabi buradan çıkarken de hani bahçeye çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Kış bahçesi demiştim. Kış bahçeyi de Sinan kardeşim sizlere gösterecek. Yani mutfaktan çıktığınız zaman sabah seyrinde güzel bir şekilde burada kahvaltınızı yapabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Harika bir evden bahsediyoruz. Fiyatımız nedir? Fiyatımız 15 milyon 500 bin Türk lirası. Şimdi salon kısmına geçiyoruz. Salon kısmına geçtiğimizde gördüğünüz üzere harika bir salonumuz var. Karşı tarafta televizyon ünitesi, gördüğünüz eşyalar hepsi içinde dahil olmak üzere havuz başına çıkış için sürgülü kapımız var. Beko marka inverter klimalarımız mevcut gördüğünüz üzere. Tavanda da zaten gördüğünüz üzere spot lambalarımız mevcut. Tabi şimdi hemen salonu tanıttıktan sonra Merdiven altında gördüğünüz üzere bir lavabo alanımız var. Tuvalet alanı, çamaşır makinesi yeri, her şey mevcut değerli arkadaşlar. Üst kata doğru çıkıyoruz. Üst kata doğru çıkarken merdiven kovanı aydınlatmak için pencerelerimiz mevcut. Gün ışığı şeklinde led aydınlatmalarımız mevcut. Üst kata çıktığımızda koridor kısmında mavi led aydınlatmalar ve spot aydınlatmalarımız mevcut. Üst kata geldiğimizde birinci yatak odasına geldiğimiz zaman çift kişilik yatak odamız mevcut. Sağında ve solunda komodinlerimiz mevcut. Mavi led ve spot aydınlatmalarımız mevcut. Aynı zamanda güzel bir şekilde dolaplarımız mevcut. Hilton dolabı, pardon, çok özür diliyorum. Ebeveyn banyolu birinci odamız. Banyoda Sinan kardeşim sizlere gösteriyor. Birinci odamız bu şekilde. Sinan kardeşimle beraber şu anda genel banyoya bakıyoruz. Genel banyomuz son derece harika bir şekilde duruyor. Çamaşır makinesi, termosifon, şeffaf temper camla duşakabinimiz mevcut. Karolaj döşenmiş içerisine harika bir güzel banyo alanı. İkinci yatak odasına geldiğimizde değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada da çift kişilik yatak odamız mevcut. Orta şeklinde üçlü avizemiz söz konusu. Mavi led aydınlatmalarımız var. Aynı zamanda Beko marka klimamız söz konusu. Ön cepheye bakacak şekilde Fransız balkonumuz. Sinan kardeşim şu anda size normal balkonumuzu da gösteriyor. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Denize 1500 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Toplu taşımaya çok yakın konumdayız. Dolayısıyla villaların yükselen yerdeyiz. Dolayısıyla hemen şimdi 3. yatak odasına geldiğimizde burada da iki tane bazamız var. Eşyayı toparlamışlar değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Sinan kardeşim balkonu da size gösteriyor. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Bugün sizlere 250 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 3 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan gerçekten havuzlu, otoparklı lüks bir villadan bahsediyoruz. Fiyatımıza gelince değerli arkadaşlar, fiyatımız 15 milyon 500 bin Türk lirası. Evet değerli arkadaşlar, fiyatımız 15 milyon 500 bin Türk lirası. Bu fiyatla ilgili pazarlığımız söz konusu. Miraç İnşaat Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.